Osmanlı İslam Devleti altı yüz yirmi üç senelik şanlı tarihi boyunca altmış kadar ülkeyi hakimiyeti altına almıştır. altmış kadar ülke. Kaç sene? altı yüz yirmi üç sene dünyada. Bu ülkelerde kaçar yıl hük- hüküm ettiğini aşağıdaki listede görülmektedir. Bir liste vermiş burada. Bakın, Bulgaristan'da Osmanlı İslam Devleti beş yüz kırk beş sene kalmış. Bulgaristan'da Sofya biliyorsunuz. Yunanistan'da dört yüz sene kalmış Osmanlı Devleti. Mora Yarımadası diye geçiyor tarihte. Arnavutluk'ta, yani şu anda komünizmin çöktüğü, boşluğa düştüğü ülkede, Arnavutluk'ta Osmanlı İslam Devleti, buradaki rakamı okuyorum, beş yüz otuz beş sene kalmış orada. Düşünebiliyor musunuz? Adamlar onun için geliyorlar buraya. Kime gitsinler kardeşim? Yugoslavya'da Osmanlı Devleti beş yüz otuz dokuz sene kalmış. İşte burada rakam. Macaristan'a, Macaristan'a yüz altmış, yüz altmış sene hükmetmiş Osmanlı. Macaristan'a. Polonya'ya doksan sene hükmetmiş Osmanlı. Bakın Kıbrıs'ta iki yüz doksan üç sene kalmış. Suriye'de dört yüz iki sene kalmış. Lübnan'da dört yüz iki sene. Ürdün'de dört yüz iki sene. Irak'ta dört yüz iki sene. Suudi Arabistan'da üç yüz doksan dokuz sene kalmış Osmanlı. Hep buralar Osmanlı'nın. İşte neresi de var. Yemen'de dört yüz bir sene kalmış. Katar'da dört yüz sene kalmış. Bahreyn'de dört yüz sene kalmış. Kuveyt'te üç yüz seksen bir sene kalmış. Osmanlı, bizim ecdadımız da yetmiş sene evvel Osmanlıydık biz. Daha bile devam ediyor. Fas, Tunus, Cezayir. Bakın Libya'da Libya'da üç yüz doksan dört sene kalmış, Tunus'ta üç yüz sekiz sene kalmış, Cezayir'de üç yüz on üç sene kalmış Osmanlı. Adamlar yine bizden bekliyorlar. Şu anda kurtuluşu, saadeti, sulhu, sükuneti Osmanlı'nın torunları olan vallahi bizlerden bekliyorlar. E sen gayret etmezsen, yatıp kalkıp dava İslam'dır demezsen, üç kuruşluk dünya menfaatinin peşinde koşarsan, sen nasıl Hazreti Muhammed'in şefaatini bulacaksın? Nasıl bulacaksın kardeşim?